Değerli katılımcılar, kıymetli konuklar, Antalya Markaları Kongresi'nin ikinci gününe hepiniz hoş geldiniz. Dün olduğu gibi bugün de bizleri heyecanlandıran, vizyonumuzu genişleteceğine inandığımız çok güzel bir gün bizleri bekliyor. Bugün ticaretten sürdürülebilirliğe, spordan kültürel miraslara, turizmden gastronomiye, teknolojiden geleneklere kadar geniş bir yelpazede Antalya'nın marka değerine katkı sunan birçok konuyu birlikte değerlendireceğiz. Her biri alanında uzman konuşmacılarımızla Antalya'yı sadece güzellikleriyle değil, değerleriyle, mirasıyla, insanıyla, vizyonuyla nasıl hak ettiği zirvede tutabileceğimizi konuşacağız. Antalya'nın sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dikkatini çeken bir marka şehir olması yolunda atılan bu değerli adımlarda sizlerle birlikte olmak bizler için büyük bir mutluluk. Gelin bugün de birlikte düşünelim, birlikte tartışalım, birlikte ilham alalım. İkinci gün oturumlarımıza başlamadan önce sözü İtibar Yönetimi Danışmanı İz Bırakan Markalar başlıklı konuşmasını yapmak üzere Sayın Salim Kadıbeşegil'e bırakıyorum. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Efendim günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır Antalya'ya gelmemiştim. Çok sıcak bir karşılama oldu. Havadan bahsetmiyorum. Sizlerin <laughs> gülen yüzlerinden bahsediyorum. Ee, heyecan verici bir şey. Ee, itibar yönetimi konusunda çalışıyorum. Çoğunuz biliyorsunuz bunu. Bu sunum bugün bahsedeceğim bu son kitabımla ilgili iki bin sekiz yılında bir üniversitede yaptığım bir konuşmada çekilmiş bir fotoğraf bu. Dolayısıyla fotoğraf kalitesi iyi değil ama yani bu kitabın ortaya çıkmasının arka planında hangi yıllara kadar geri gittiğimizi anlatmak açısından anlamlı bir fotoğraf olduğu için burada sizinle paylaşmak istedim. Şimdi itibar yönetimi meselesine yolculuğuna çıkmaktaki başlangıç nokta doksanlı yıllarda, doksanlı yılların sonuna doğru e, entelektüel zenginliğimizi artırmak için beş altı tane bilgi adam, hakikaten bilgi adam, Her çarşamba günü, pardon, her ayın ilk çarşambası İstanbul'da Şans Restoran'da bir araya geliyorduk akşamları ve gündemsiz bir yemek yiyorduk. Bu yemeklerden bir tanesinde şu anda rahmetli oldu, bana etik meselesini öğreten Doktor Ersin Arıoğlu'na şöyle bir soru sordum. Ersin Bey dedim, itibarımızı yönetmekten daha önemli işimiz var mı dedim. Aa, bir sessizlik oldu ve bu sessizliğin arkasından benim bu itibar yönetimi yolculuğum başladı. İşte arkasından o kitaplar geldi, o konuşmalar geldi, o danışmanlıklar geldi. Ama ilk kitabımın başlığı zaten itibar yönetimi, alt başlığı itibarımızı yönetmekten daha önemli işimiz var mı? Varsa zaten hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Peki ben kendi itibarımı yönetebiliyor muyum? İki örnek vereceğim. Benim biraz işitme problemim var. Yani açıkça itiraf ediyorum. Siz bir şey söylediğiniz zaman anlıyormuş gibi görünüyorsam da bilin ki tahmin ediyorum ne söylediğinizi. Anlamıyorum yani. Ve bununla çok sık karşılaşıyorum. Bir gün İstanbul'dan havaalanında güvenlikten geçiyoruz eşimle beraber. Ve o cihazın başındaki arkadaş gülümsedi, merhaba der gibi falan. Ben de gittim adamı öptüm yanaklarından. Nasılsın dedi, iyi misin dedi falan. Karım dedi ki, tanıyor musun dedi. Dedim tanımıyorum. E niye öpüyorsun adamı dedi. E ne bileyim tanıyor herhalde o beni dedi bir yerden. Yok dedi, bavulu dedi dik değil yatay koy diyor sana <laughs> diyor. Yani böyle kazalar olabilir. Bir tane daha oldu. Bir sağlık kuruluşuna gittim. İşte kayıt yaptırıyorsunuz orada. Çok hoş bir genç arkadaşım orada. Günaydın dedi, günaydın dedim. Bir şeyler söyledi. İyiyim dedim, siz nasılsınız dedim. Yine karım arkadan T C kimlik numaranı istiyor dedi. <laughs> Dolayısıyla bu <laughs> e, işitme problemiyle itibarım arasında çok yakın bir ilişki var. E, yönetemiyorum. Yönetemediğim için de e, ortaya böyle arızalar çıkıyor. Şimdi siz de görmüşsünüzdür bu itibar meselesinde son zamanlarda sosyal medyada çok hoş bir e, post paylaşıldı. Bunu binlerce kitap yazsam itibar meselesini bundan daha güzel anlatamazdım. Dolayısıyla itibar böyle bir şey. Ee, geldiği gibi gider, korumak çok zordur. Gittiği zaman da tekrar yerine koymak öyle eskisi gibi kolay olabilecek bir iş değil. Dolayısıyla bu post gerçekten benim son yıllarda nedir bu itibar dediklerinde başka herhangi bir açıklama yapmadan anlatabileceğim tek görsel malzeme haline dönüştü. Şimdi ben bugün sizinle ne paylaşacağım? Ona bir bakalım. Bu iz bırakmak meselesini paylaşacağım. Bunu ama bazı başlıklara böldüm. Mesela Bu turizm destinasyonlarında iz bırakan yerler var benim kafamda. Yani onlardan örnekler vermek istiyorum. Sonra iz bırakan markalar var, ticari markalar var. Onları anlatmak istiyorum. İz bırakan kişiler var bu kitabın içinde yer verdiğim. Onlara biraz değinmek istiyorum ve tabii liderler var iz bırakan. Böyle bir ufuk turu yapacağım yani bana ayrılan süre içinde. Umarım sık, sıkmam sizi. Şimdi iz bırakan destinasyonlar deyince ne anlamalıyız? Benim birkaç tane örnek vermek istiyorum size. Bunu yani Antalya'ya nasıl uyarlarız kısmında bir arka plan düşüncesi oluşabilir. Oralara bakmamız lazım. Çünkü bu benim nezdimde bu iz bırakan destinasyonların ortak bazı özellikleri var. Onların ne olduğunu söyleyeceğim. Burada mesela e, Kapadokya'dan size örnek veriyorum. E, Baksı Müzesi'nden, Bayburt'tan örnek veriyorum. Ve e, San Sebastian'da e, örnek veriyorum. Şimdi Kapadokya tabii ki peri bacaları binlerce yıldır var orada. Ama balonlarla birlikte o peri bacalarının bir turizm destinasyonu haline dönüşmesinin geçmişi çok uzak değil. doksanlarda başlıyor yani. Ve dünyanın dört tarafından bu deneyimi yaşamak için insanlar oraya geliyorlar. Sadece o deneyimi yaşamak için geliyorlar. San Sebastian, tabii gidenler biliyor, bir gastronomi merkezi olarak baktığınızda, evet tarih boyunca o Bask bölgesinde gastronomiyle ilgili bir kültür var. Ama bunun bir turizm destinasyonu haline dönüştürecek e, başlangıç noktası yine doksanların başına gidiyor. Çok böyle gerilerde değil. Ve Baksı Müzesi, yani sevgili Çoban'ın büyük bir emekle açtığı o müze, Bayburt gibi bir yerde, Anadolu'nun bir herkesin unuttuğunu zannettiği veya terk edilmiş olduğunu düşündüğü toprakların içinde sadece o müze deneyimini yaşamak için oraya gitmeye değer bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Bana sorarsanız bir destinasyon markası olmanın iz bırakma haline dönüşümünün göstergesi bunlar. Veya Avusturya, Salzburg ve Mozart. Evet, yani Mozart tabii ki iki yüz küsur yıl önce vardı bu şeyde, dünyada. Ee, çok genç yaşında e, yüzlerce binlerce eser bırakıp aramızdan gitti. Ama UNESCO'nun Mozart, Salzburg ve e, Avusturya'yı koruma altına aldığı tarih bin dokuz yüz doksan altı. Çok uzak değil. İşte destinasyon markası haline dönüşmek konusunda bir endorsement dediğimiz, yani testimonial dediğimiz UNESCO markasına ihtiyacımız hep buralarda karşımıza çıkıyor. Veya Machu Picchu. Yani çok uzak bir yerden bahsetmiyoruz. Bin küsur yıllık şeyden bahsediyoruz. Ama ortaya çıkışı bin dokuz yüz on üç. Yani bin yıl kimsenin farkında olmadığı bir yerleşim yerinin ortaya çıkması çok tarihsel derinlikler içinde bir şey değil. Ama gidenler mutlaka biliyordur. Gitmeye değer mi? Evet değer. Ve sadece orayı görmek için değer. Evet.
Türkiye'den örneklere devam edelim. Göbekli Tepe. Yani üç beş sene önce kimsenin haberdar olmadığı bir şeyden bahsediyoruz burada ve şu anda binlerce turist Urfa'ya akıyor bu deneyimi yaşamak için. Veya Mardin. Mardin Bienali, Anadolu'nun bir unutulmuş bir köşesinde bir bienal yapılıyor ve dünyanın çok önemli sanatçıları geliyor. Ve o sanatçılarla orada bambaşka bir kültür deneyimi ortaya çıkıyor. Veya bir tane müze açıldı Eskişehir'de. Evet, Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen'in girişimleriyle çok şey değişti ama bir müze o şehri başka bir marka haline dönüştürdü. Aynı şeyi Lizbon Guggenheim Müzesi için de söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu destinasyon markalarında iz bırakma meselesinde ortak kesişme noktasında nereye bakıyoruz? Bir, başka yerde olmayan bir şeyi sunması lazım. Başka yerde olmayan. Antalya'dan örnek veriyorum. Aspendos Opera Festivali. Marka haline dönüştürülmedi. Ama başka yerde var mı? Yok. İstense yapılabilir mi? Yapılabilir. Opera ve Antalya'yı buluşturduğunuz zaman beraberinde bütün yıl boyunca yapılacak bir dizi etkinlik karşımıza çıkabilir. İki, deneyimlemek için mutlaka gitmeye değer bir yer olması lazım. Ha, deniz, kum, güneş, eğlence, müzik bu her yerde var. Yani mutlaka gitmeye, buraya gelmeye değer bir şey değil bu. Ama sadece oraya gitmeye değecek bir şeyi ortaya çıkarttığınız gibi, Eskişehir Odunpazarı Müzesi gibi, o zaman işin rengi farklılaşıyor. İz bırakan destinasyon markaları içine girmeye başlıyorsunuz ki bunun için yüzlerce örnek verilebilir içine. Ama ortak noktaları ne? Burada tarih, kültür ve sanatın buluşma noktası haline getirdiğiniz zaman kalıcı bir şey oluyor. Yani başka yerde olmayacak. Mutlaka deneyimlemek için gitmek lazım ve içinde tarih, kültür ve sanatla ilgili bir şey olacak. Bunların olduğu yerde iz bırakan destinasyon markalarını sayabiliriz, görebiliriz, anlayabiliriz, değerlendirebiliriz. Şimdi bu kitaptan biraz bahsedeyim. Yaşamda ya iz ya da iz bırakırsınız. Bilmiyorum, geldiyse eğer bugün bir de bunları imzalayacakmışım size. Şimdi bu kitabın arka kapağı önemli. Her, her kitabın ön kapağı önemlidir. Bunun arka kapağı önemli. Yukarıda yazan Jack Nicholson'ın oynadığı ve benim yedi sekiz defa izlediğim Schmidt hakkındaki filmden yaptığım bir alıntıdır. Bu bütün mesele. Hepiniz akşamları yatarken bu iki soruyla yatarsanız ertesi gün o dünyaya farklı bir şekilde bak, bakıyor olabilirsiniz. Hayatım kimin için nasıl bir fark yarattı? Gözünüzün önünden geçirin bunu. İki, benim sayemde dünyada ne daha iyiye gitti?
Eğer yaşamın omurgasında bu iki sorunun cevabında vicdanen sizi tatmin eden cevaplar varsa çok güzel bir hayat yaşıyorsunuz diyebilirim ben size. Gerisi hiç önemli değil. O yüzden arka kapakta bakın şöyle yazıyor. Sahip olduğumuz parasal imkanlar ile kaliteli bir yaşamı da satın alabileceğimizi sanıyoruz. Oysa ki başta çevre ve insan hakları sorunları olmak üzere kaliteli yaşama ait olmayan bir dizi olumsuzluk yaşam yolculuğumuza etki ediyor. Yani aslında bu gezegende işler iyiye gitmiyor. Yaşam yolculuğumuz sırasında karşımıza çıkan kimi insanlar, ki bu kitapta kırk civarında insanı örnek olarak anlatıyorum, olumsuzlukları kendilerine dert ediniyorlar. Hatta bizimle bu sorunlara çözüm ortağı olabilmemiz için kapılar aralıyorlar. Bu kapılardan girenler yaşamlarında iz bırakmanın yol haritasında vicdan, kanaat ve adalet. Bugünler için ne kadar önemli kelimeler değil mi bunlar? Vicdan, kanaat ve adalet. Bu duygularla yüzleşiyorlar. Kapıların dışında kalanlar ise iz bırakanların tarihsel çöplüğünde kaybolup gidiyorlar bu dünyadan. Bu kitap bunu anlatan hayatın içindeki örneklerden yerli ve yabancı kırk küsür kişiyi anlatıyor. Dolayısıyla bizim meselemiz, evet, sizin hayatınız kim için nasıl bir fark yaratıyor? Bunun muhasebesini yapmak veya sizin sayenizde dünyada daha iyiye gittiğini düşündüğünüz bir şey var mı? Yoksa bunun için çaba gösteriyor musunuz? Buna bakın. Özellikle genç arkadaşlarıma buradan bu mesajı vermek istiyorum. Bu filmi mutlaka izleyin. Sadece Jack Nicholson'ın ağzından, Schmidt rolünü oynadığı Jack Nicholson'ın ağzından bu sözcükleri duymak için o filmi izlemeye değer diyorum. Bu kitabın içinde okurları da kitaba ortak ediyorum. Böyle boş sayfalar var. Ve her sayfanın başında buna benzer sorular var. Dolayısıyla sizi de bu konularda düşünmeye sevk etmeye çalışıyorum. Ee, burada bir tane örneğini görüyorsunuz. Yani yaşamın içinde iz bıraktığını düşündüğünü üç tane isim yaz. Yaz tamam da neden onların iz bıraktığını düşünüyorsun? Onu da bir şey yap. İşte biraz önceki soruların cevaplarını belki de onların içinden bulacaksın. Kendine bir rol model yakaladığın zaman oradan gidiyorsun. Biraz sonra beni bu, buraya iz bırakma meselesine düşünmeye sevk eden değerli bir ustanı da anacağım.
Şimdi iz bırakan markalara gelelim. Dünyada bir takım markalar bana göre iz bırakıyor. Mesela bunların başına Ben and Jerry geliyor. Ben and Jerry küçücük bir dondurma üreticisi. Ama bin dokuz yüz seksen, seksen dokuz yılında dünyanın ilk sosyal sorumluluk raporunu yayınlıyorlar. Ve kimse onlardan böyle bir şey talep etmiyor. Ama öyle bir vizyonları var. Ve web sayfalarına falan girdiğiniz zaman Social Statement of Mission ve Social Climate Justice ve Social Mission gibi bir takım kavramlarla karşılaşıyorsunuz. Dondurma yok oralarda. Mesele onların daha güzel bir yaşamın içinde nasıl adaletli, insan haklarına saygılı ve e, yaşamı zenginleştiren, bu anlamda zenginleştiren deneyimlerle yaşanabileceğiyle ilgili bir marka yaratıyor. Ve bu markayı iki binli yılların başında Unilever satın alıyor. Niye satın alıyor? Sürdürülebilirlik meselesini öğrenmek için satın alıyor. Bu satın almanın bir tane koşulu var. Ben and Jerry diyor ki bizim değerlerimiz var diyor. Bunlarla oynamana izin vermeyiz. Bunlara dokunmana izin vermeyiz diyorlar. Ve bu koşullarla satın alıyor. Bugünlerde Unilever'in başı bu yüzden dertte. Çünkü Ben and Jerry'nin başındaki C E O'yu Unilever'in çıkarlarına aykırı e, olduğunu gördüğü bir takım e, politikaları izlediği için e, görevden aldılar. Al, görevden almalarına gerekçe olan politikalar neydi? Ben and Jerry bundan birkaç yıl önce İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki tutumunu protesto etmek için İsrail pazarından çekildi. Ben dedi insan haklarına değerlerimde yazıyor. Duyarlı bir şirket olarak dedi, senin dedi buradaki politikaların olduğu bir yerde dondurma satamam dedi. Ve bu çok önemli bir uluslararası krize neden oldu. Dolayısıyla Ben and Jerry böyle iz bırakan bir şirket. Ben ve Jerry'den geliyor zaten markanın ismi. Her ikisine de insan hakları ve sürdürülebilirlik, çevre, e, gezegenle ilgili aktivitelerin tamamında en ön yana görebilirsiniz. Defalarca hapse girip çıktı bunlar bu yüzden. Tutuklandılar ve çıktılar. Dolayısıyla iz bırakan bir marka mı? Evet, iz bırakan bir marka. Bir diğeri, hayatımıza adil ticaret diye bir şey girdi. Etik ticaret diye bir şey girdi. Bunlar aslında var. yüz elli iki yıldır bir şekilde konuşuyor. Ama bu bir marka kimliği adı altında ilk kez ne zaman girdi? İşte küçücük bir çikolata üreticisi. Green and Black, karı koca, İngiliz. Bunlar işte Orta Amerika'dan o kahveleri alıyorlar ama alırken o kahve yetiştiricilerinin yaşam standartlarına saygı göstermemiz lazım. Onların ekonomik e, olarak desteklememiz lazım. Düşük fiyattan değil, premium fiyattan bu kahveleri almamız lazım. Onların çocuklarının eğitiminin nasıl olacağını, sağlık sorunlarını nasıl gidereceklerini bir yandan e, hesaba katmamız lazım. Onların daha mükemmel e, yaşam koşullarına sahip olmasıyla ilgili Bu işin ticaretin ötesinde bir ekosistem olduğu noktasında bir vizyonumuzun olması lazımdan hareket ettikleri için ve bunu yıllarca oluşturduk, e, deneyimledikleri için ortaya fair trade diye bir kavram çıktı. Yani etik ticaret dediğimiz ve şu anda bir trilyon dolara varıyor dünyadaki etik ticaret hacmi. bin dokuz yüz doksanlarda başlayan ve giderek yükselen bir e, etik ticaret anlayışından söz ediyorum. İşte iz bırakan bir marka. Böyle bir konseptin, böyle bir kavramın ortaya çıkmasını neden olan bir marka. E, Body Shop hepiniz biliyorsunuz. Çok çok anlatmama da gerek yok. Evet, e, Anita Roddick yani kurucusu vefat ettikten sonra ve L'Oreal'a satıldıktan sonra e, bir değişim geçirdi. Ama iz bırakan markalar arasında olmalı mı? Evet, olmalı. Çünkü tüketim dünyası bu vizyona, bu alışkan e, şeylere, yaklaşımlara alışkın değildi. Body, Body Shop bütün bu e, kafasında düş, bu tarz düşünceleri olan bir türlü hayata geçiremeyen, geçiremeyen markalara örnek oldu. Dolayısıyla iz bırakan markalar arasında yer almalı mı? Evet, bence almalı. Favorilerinden Patagonia. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana. Bakın reklam bu. Bu ceketi satın almayın diyor. Övün derken satın, samimi olarak söylüyor. Bizim diyor ürünlerimiz dayanıklıdır diyor. Eğer diyor bir yeri bozulmamışsa, yırtılmamışsa, şey olmamışsa yenisini satın almayın. Her yeni alacağınız ürün şu kadar su harcayacağız, bu kadar enerji harcayacağız. İnsan hakları ile ilgili şöyle bir takım e, sorunlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla ihtiyacınız yoksa almayın. Fermuarı bozulduysa gelin tamir edelim. İşte orası yırtıldıysa gelin yapalım. Bakın burada onların hepsi yazıyor bu ilanlarda. Bu iz bırakan markalardan bir tanesi olan Patagonia'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi geçen yıl sahibi ne yaptı? Şirketin yüzde doksan dokuz nokta beşini iklim kriziyle mücadele eden sivil toplum kuruluşlarına bıraktı. Dolayısıyla bu bir vizyon ve bu anlık bir şey değil. bin dokuz yüz seksenden bu yana adım adım gelen ve deneyimlenen bir vizyondan burada söz ediyorum. İz bırakan bir marka mı? Evet, iz bırakan bir marka. Evet. <clears throat> Türkiye'den bir örnek var mı? Var. Hacı Şakir sabunları. Öyküsü şöyle. Yüz küsur yıl önce işte o küçücük altı metrekarelik bakkal dükkanlarında mahalleli gidiyordu, peynir alıyor, bulgur alıyor, pirinç alıyor falan filan. Bakkal ne yapıyordu? Terazinin bir kefesine bunları koyuyor. Öbür kefesine şey yok ki kilo, gram bilmem ne. Bir kalıp Hacı Şakir sabunu koyuyor. Kaç gram? iki yüz elli gram. Yani bir sabun olma özelliğinin ötesinde öyle bir güven vermiş ki, öyle bir güven vermiş ki Hacı Şakir iki yüz elli dediyse bir kalıp Hacı Şakir sabunu iki yüz elli gram o çıkıyor. Yani kimse de demiyor ki gel bakalım ölçüler ayarlar dairesine gidelim bir tattıralım bakalım hakikaten iki yüz elli gram geliyor mu demiyor. Güven. Güven böyle inşa edilir. Bir de dikkat edin. Şakir sabunları değil.
Hacı Şakir sabunları. Yani ne demek? Yani kadar adam hacıysa çalmaz, çırpmaz, dolandırmaz. Ben bunu İngiltere'de Brand Finance'ın genel kurulunda anlattım. Büyük bir hayretle izlediler. Çünkü de Türkiye'de hacıyla başlayan çok marka var yani. Hacı Bozanoğulları var, Hacı Muhittin var, e, benzer bir tek bir tane markalar var. Yani hacı bir endorsement pazarlamada. Eğer o endorsement'ı iyi yönetirseniz işte böyle yaşarsınız ve böyle örneklerle karşınıza çıkar diyorum. Evet. Kurumsal olarak başka bir marka var mı? Tabii ki. Köy Enstitüleri. Yani bana göre yirminci yüzyılın en önemli sosyal inovasyon projelerinden bir tanesi. Neden? Çünkü bin dokuz yüz kırklarda be, topu topu beş sene, topu topu beş sene açık kalan köy enstitüleri öyle bir rüzgar estirdi ki bin dokuz yüz yetmişlere kadar bizi taşıdı sırtında. Sonra kaybettik bunu. Şimdi yeniden yakalamaya çalışıyoruz. Ama bir marka mı? Evet. Dünyada eşi ve benzeri bulunmayan bu toprakların içinden çıkmış ve bu toprakların ihtiyacına cevap verebilecek şekilde modellemesi yapılmış çok değerli bir marka olarak karşımızda duruyor. Türkiye'de birçok ödül veriliyor. İtibarlı bir tane ödül sayın desem kimsenin aklına Vehbi Koç ödülü gelmiyor. Oysa ki bana göre Türkiye'de bir tane ödül var. İtibarı olan ve itibarlı olarak değerlendirilen. O da Vehbi Koç Vakfı'nın verdiği, her yıl verdiği Vehbi Koç ödülü. Hasbelkader fikir babalarından da biri olduğum için çok gurur duyuyorum bununla. Her yıl biliyorsunuz Türkiye'nin ve Türk insanın gelişimi önemli katkıda bulunmuş kişi veya kurumlara veriliyor. Eğitim, sağlık veya kültür alanlarında. Bugüne kadar bu ödülü almış olanlardan herhangi biriyle ilgili herhangi bir tartışma duydunuz mu? Herhangi bir hak, hak etmemişti bilmem ne falan gibi bir şey gördünüz mü? Hiçbir zaman duyamazsınız bunu. Jüri üyelerini biliyor musunuz? Bilemezsiniz. Öyle özel bir sistematiğin içinde veriliyor bu. Ödül alanının bu ödülün dışında kaç para verildiğini bilen var mı? yüz bin dolar veriliyor arkadaşlar. Biz bunu o zaman önerdiğimizde Koç yöneticilerin gözleri yuvalarından fırladı ama <laughs> dedik ki yani Eczacıbaşı, Sabancı bunda beş bin, on bin zaten veriyor onlar yani. Vereceksen bir ödül, Vehbi Koç'un adına yakışır bir miktarda ver ki alanın işine yarasın. Nitekim alanlar e, mesela en son kanser aşısını geliştiren hocamız aldı Almanya'da e, sağlık alanındaki ödülü. O özel bir aşının gelişimiyle ilgili kullanmak üzere o parayı oraya vakfetti. Yani aldığı parayı oraya vakfetti. Dolayısıyla Bu ödül her anlamda itibarı yansıtan, iz bırakan çalışmalara verilen bir ödül olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla onu da burada almış olayım. Bu iz bırakma meselesi hayatıma ne zaman girdi? bin dokuz yüz doksanların ortalarında rahmetli Çetin Altan'la çok yoğun görüşme yaptığım dönemlerde e, onun bu haksızlıklara karşı, özellikle yazı adamlarına, yazanlara, çizenlere karşı çok ciddi bir şeyi vardı. Yani mesela bu röportajında, Nilgün Cerrahoğlu'yla yaptığı bir röportajında, ya bir lanetler bahçesi olsa da şu yazı adamlarına ceza verenlerin adlarını oraya kazısak çıkmasa derdi. Ben de onu internete alıştırdım, ona bir bilgisayar al dedim. Onunla ilgili bir yazısı vardı benim, bu olayı anlattı. Ona bunun başlığı internet